Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir video çekeceğiz derken benim bir maçımı izletmek istiyorum size. X1 Battle yaptım. Bir maçı göstermek istiyorum. Şu an buralar çok karışık, konuşamıyorum. Arka taraf, göremediğimiz taraf, yani telefon kısmı aşırı kalabalık. Öyle böyle değil. Çoğu şey var. Yani nasıl desem, burada bir şarj aleti var, kulaklık var falan. Vallahi bu arka taraf şu an çok kalabalık. Bu maç çok çekişmeliydi, o yüzden göstermek istedim. Tabi sonlara doğru çekişmeli oluyor, biliyorsunuz ki maçlar alan çok daralıyor. Bakın burada bir hata yaptım. Bu hata sıkıntılıydı. İkisinin takımın olduğunu düşünmüştüm ama neyse bekle. İkisinin takım olduğunu düşündüm ama arkadaşlar şey işte anladınız siz. Takım olduğunu düşündüm ama alırım belki yük farkı falan. Yük farkı da çok yoktu. Kendim buldum. Şimdi ben şuradaki şeye kafayı taktım arkadaşlar. Neydi adı? Penny. Böyle. Orada Penny görmesin diye böyle yapıyorum. Penny. Böyle ulti multi atıyor. Buralar çok çekişmeli değil tabii. Orada bunu kestik. Burada bir şey atıyorlar. Tabii görünmüyor maç gerçek maçta varken. Kırılıyor falan, bakıyorum ayı çıktı. Orada beni donduruyor. Ayısı gidiyor, tekrar ayı atıyor. Benim burada kafam şeye karıştı. Bir ilk ayıyı öldüremedik. Adam yine ayı atmadı. Bu benim kafamı çok karıştırdı. Neyse burada o takımı öldürüyoruz arkadaşlar. Böyle adamlar sürekli ulti. Nasıl ulti kasıyorlar bu kadar böyle arkadaşlar. Tuvalete ulti basıyorum falan filan böyle aksesuar aksesuar. Sonra geliyor falan böyle. Böyle aksesuar basıyorum geliyor falan. Büyük farkıyla yeniyoruz. Güzel bir maçtı. Bugünkü videomuz bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Bye bye.